Merhabalar. Bugün size Ramazan'da insan tiplerinin ikinci partını paylaşmak istiyorum. Sahurda beş yüz litre su içen.
Biraz fazla içmedin mi?
Dostum, iyi misin? Hayır.
Uyurken sahuru da iftarı da kaçıran.
Ups, sahuru kaçırdım. Ups, iftarı kaçırdım.
Tüm gün agresiflik yapan. Ups. Yanlışlıkla oldu. Sahurda ne yediğini bilmeyen.
Yalnız o çaya attığın şeker değil. Peynir.
Evet, Ramazan'da insan tiplerinin part bir ve part ikisi bu şekildeydi. Siz en çok kendinizi hangisine benzetiyorsunuz? Belirtirseniz sevinirim. Görüşürüz.